Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere ecutest'i tanıtacağız. Görmüş olduğunuz ecutest motor kontrol ünitelerini masa üstünde test edebileceğiniz bir test cihazıdır. Bugünkü test edeceğimiz beyin E D C on altı U bir beyni. İlk olarak yapmamız gereken soket bağlantısını gerçekleştirmek. Şu an bunun için kullandığımız hazır soketimiz var. Aynı zamanda universal soketle gerek binek gerek ağır vasıta olsun diğer motor kontrol ünitelerini de test edebilirsiniz. Bağlantımızı yaptıktan sonra programımızdan beynimizi seçiyoruz. Ardından bağlantıyı onaylıyoruz. Ve akü bağlantısını yaptık. Şu an kontağı da açtık. Şu anda marşa basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi enjektörler püskürtme başladı. Daha hassas bir şekilde sonuç elde etmek için programımızdan baktığımızda kırk milisaniyede bir püskürtme görünüyor. Arttıralım biraz püskürtmemizi. Enjektörler gördüğünüz gibi hızlanmaya başladı. Ardından buradan sensörlerin voltaj beslemelerinin doğru olup olmadığını görüyoruz. Şu an hepsi doğru gözüküyor. Eğer yanlış olsaydı kırmızı şekilde size geri bildirim verecekti. Şu an E G R bypass valfimiz aktif. E G R valfimiz de açıp kapatıyor kendini. Turbo valfimiz de öyle. Diğer valflerin de testini yapabiliyoruz. Buradan e, fanımız çalışıyor. Rölelerimizi görebiliyoruz. Şu an ana röle açık, ana rölemiz de sağlam. Onun da testini yapmış olduk. Şu an beynimiz sıfır nokta kırk iki amper çekiyor. Buradan pozisyon sensörleri, basınç sensörleri ve sıcaklık sensörlerinin testlerini yapabiliyoruz. Örneğin buradan görmüş olduğunuz gibi motor suyu sıcaklığı, yani harareti istediğimiz iki nokta altı voltu geri olarak aldığımız için sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Bunu teyit etmek için şu an arıza tespit cihazı üstünden bağlantımızı gerçekleştirdik. Örneğin motor suyu sıcaklığı buradan değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi anlık değiştiğini fark etmişsinizdir. Bir de M A F sensörünü değiştirelim. Gördüğünüz gibi anlık olarak değişiyor.
Ecutest üzerinde bağlantısını sağladığımız O B D iki çıkışı sayesinde canlı değerleri de anlık olarak gördük. Sanki motor beyni aracın üstündeymiş gibiydi. Ustalarımızın işini kolaylaştıracak şemalar hazırladık. Örneğin bu şemalardan birisi hangi entegrenin ne görev yaptığını, neleri kontrol ettiğini gösteren bir şema. Görmüş olduğunuz Bosch üç yüz dört altmış entegresi sensörlerin voltaj beslemesini, ana rölenin kontrolünü K-line ve C A N bus'ı kontrol ediyormuş. Bu şekilde diğer üstünde bulunan tüm parçaların ne işe yaradığını, neler kontrol ettiklerini belirttik. Örneğin enjektör birin MOSFET'i gördüğünüz gibi burada mevcut. Bir diğer işleri kolaylaştıracak şemamız da bu şekilde. Hangi sensörün hangi pine gittiğini ve sinyal tipini gösteriyor. Örneğin yakıt sıcaklık sensörü. Gördüğünüz gibi A otuz dokuz sinyalmiş, A kırk da şaseymiş. Buradan tesisatımızı da kontrol edebiliriz. Diğer sensörlerimiz de mevcut. Buradan hangi soketin hangi harf olduğunu da belirttik. Görmüş olduğunuz gibi kütüphanemiz her geçen gün ilerlemekte. Motor kontrol üniteleri dışında şurada görmüş olduğunuz üst bağlantılarla birlikte göstergeyi, immo kutusunu ve body kontrol modülü gibi diğer kontrol ünitelerini de ekleyip senkronize bir şekilde çalıştırarak testlerini yapabiliyoruz. Masanın üstünde aracın ihtiyaç duyduğu tüm elektronik parçaları birleştirip gördüğünüz gibi çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizlerin de eklememizi istediğiniz beyinler olursa yorum yapmanız ya da bizimle iletişimimize geçmeniz yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.